Her Şey Yolunda kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bu yıl gerçekten beğeniyi hak eden bir şeyden bahsetmek istiyorum öncelikle. Ayşe ve Aleyna her iki yarışmacı da bize Survivor'da kadınların da başarılı olabildiğini ve potada elenmesi zor rakipler olduklarını gösterdiler. Gerçekten bunun için tebrik ediyorum. Bu fikrime katılan arkadaşlar videoya beğeni bırakmayı unutmasınlar. Tüm dengeler değişti. Tüm yarışmacıların düşündüğü Berkay'ın yaptığı hamleler Batuhan'ın gitme sebebi oldu. Bu fikre katılan arkadaşlarım kimler? Siz bu konuyla ilgili neler düşünüyorsunuz? Aleyna artık ne olursa olsun Berkay'a güvenmediğini dile getirdi. Arkadaşlar ben bir yorum daha yapmak istiyorum. Batuhan'ı seversiniz ya da sevmezsiniz ama ne olursa olsun bu yıl Survivor'a baştan sona bugüne kadar dişiyle tırnağıyla verdiği mücadeleyle geldi ve sonuna kadar fazlasını hak etti arkadaşlar. Çok yapılan yorumlardan biri de Dora varken Batuhan'ın gitmesi adaletsizlik gibi yorumlar. Siz bu konuyla ilgili de ne düşünüyorsunuz? Fikirlerinizi yazmayı unutmayın. Bu hafta dokunulmazlıklarda yine Poyraz ve Berkay rüzgarı esmeye devam edecek. Yoksa İsmail ve Dora'dan atak gelir mi? Görüşmek dileğiyle.